Birazdan izleyeceğiniz video bir Kick kesitine aittir. Daha fazlası için yayınlar her akşam yirmide.
Trevor, Michael, Franklin.
Yes, I am. What do you want with Dixie Mafia?
Aa, Franklin lan bak, si siyahi.
We want to shake hand with you guys to defeat Falcone family.
Lucia.
We are being attacked.
Lucia bu da diğeri. Olamaz. Bin. Kaç. F. Peşimizdeler. Kaç. Şuraya gitmemiz lazım. Bir dakika. Ön kaldırabiliyor muyuz? Hey. Aha, yüzüyoruz. <laughs> Bu. <laughs> Yeah. Hızlan bebeğim, hızlan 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 hızlan. Peşimizde peşimizde. Arkamızda biri mi var? Sen nasıl çıktın oradan? Lanet federaller peşimde ahbap. Dur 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 kaç. Kaç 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 kaç. Aa, silah. İn bakayım. İn. Al abi. Al. Yes. Ne oluyor? Hayır. Nerede düşman? Hehehehe. Taklaya geldi. <laughs> Ben şu sırada çok Selim abi izliyorum ya. Taklaya geldi. Hoppa.
Oo. Arabamız şekil. Hop. Var mı bize yan bakan? Ha? Var mı ulan bana yan bakan? Sakin ol, tamam Barış, sakin ol. C J, C J'nin evi. C J. Oh, what's up my nigga? Oh, what's up my nigga? Hop. Oo. Biz gettoların arasına mı düştük abi? Her yerde silah var. Boom. Ya daha yeni almıştık be kardeşim. Senin yüzünden düş. Biraz da motor sürelim. Oha! Oha git lan. Manyak adam var. Aa tank. Tank var oyunda. Gel buraya. Öldü mü o? Öldü. Gel buraya, tank tank tank. Tanka bin. Siz bittiniz abi. Siz bittiniz. Niye patlamıyor? Nasıl ateş edeceğiz? Böyle mi? Oley. İlk yıldız daha şimdi mi aldık? Ne oldu? Helikopter gelmiş peşimize. Tamam. Gelsin abi, sıkıntı yok. Polisten kurtulmak için reklam mı izle? Bakalım nereye kadar gidiyoruz. Dur. <laughs> Hoppa. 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 Taklaya gideceksin. Taklaya gideceksin. Taklaya gideceksin. Ay, polis memur bey. Ya memur bey, şurada iki dakika oyun oynuyoruz ya. Dur. Bak size bir doğrultamadım. Çekil. Hayır. Kaç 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 kaç. Bin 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Ya buga burada mı giriyorsun ya? Kaç. Kaç. Olmadı arkadaşlar. Başka ne modlar var? E ninja diyelim. Ne oluyor şimdi ninja olunca? Ha. Power'ımız öyle. Şu böyle. Aa, açamıyoruz bir de. Reklamla mı açıyoruz? Sadece Hunter var. Arkadaşlar bir dakika, ben babamın kredi kartını alıp geliyorum.
Sıkıldım, başka oyun istiyorum. G T A altı. Bu neymiş? Gerçek G T A altı olursa sevinirim. G T A özel ajan. G T A yedi mi? <laughs> G T A yedi. Bunu oynayacağım. Asıl G asıl G T A yedi olacak bu videonun adı. G T A Vice City beş. G T A altı taksi. Çok heyecanlandım şu an. Niye böyle bir oyun? Büyütsene şunu. Tam ekran. Allah seni. Tam ekrana bak. Tamam hadi. Tak tak tak. C J. Yıl iki bin otuz beş. C J yaşlanmış. Kimse ölmüyor. İşte G T A'dı. Buna derim adamım. İşte bu. Aa. Hop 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 hop. Hop kill. Hop. Sen nesin be? Ne oldu lan? Oyuna bir şey oldu. Yeah. Dur. <laughs> Ama bu tam ekran değil, ben bunu istemiyorum. G T A altı ver bana bak. Gerçek G T A altı istiyorum dost. G T A altı ön sipariş buy no game mi? Yok ki. Heh, G T A altı. İşte aradığım bu. İşte aradığım bu. En azından doğru yazmışlar. En iyi oyunlarına aday olan demişler. Yani en iyi oyunu falan da yazabilirlerdi. <laughs> Yes. G T A mod next. Yine mi tam ekran yok ya? Tam ekran ver şunu. Oley. Let's go. Abi işte G T A dediğin. Ha budur. Bin. Bin. Dan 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 anam. Oyunun sesi ne ya? Oyunun sesi, oyunun sesi. Escape yok mu? Böyle konuşacağım. Açıl. Açıl. Çok korktum. Bir an açılamayacaksın, seni oynayamayacağım diye.
Ne? Hayır, kaldır. Aa, parkur yeri var. Aa, bir daha. Hazırım. Buraya nasıl çıktım lan? Dur. Aha, orada dursaydım keşke. Polis bey. Bunların hepsi aynı mı? Bu da aynı ama tepesine çıkıyorum. Yok artık. Dur bakayım burada. Dur bakayım. Dur. Etrafa bak. X Z turbo var mı? F P S var. F P S mod man. Yeah. Bir dakika, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. <laughs> Başka neler yapabiliyoruz peki? Tamam, dur, dur çocuğum. Evladım sakin ol, dur. Dur. Bir arabaya binelim. Kulağımız gitti ya. Bu arabalar ne? Salı pazarı gibi. Dur bakayım. Animasyon giriyor oraya. Patla. <laughs> Aç. Come here, come here man. Tamam, kabul ediyorum hadi. Ne diyor ya? Dur. Nerede görev? Dur, göreve git. Göreve gidelim gel. Arabayla gideceğim göreve. Arabayı ver. Arabayı yok. Arabayı ver, arabayı. Arabayı istiyorum. Onu karı istiyorum. Araba istiyorum. Ver. İyi, vermezsen verme ya. Polise şikayet edersem görürsün. Tamam, bin şuna. Hadi hadi hadi, görevimizi bekler. Siz... Vallahi kulağım kulağım her şeyim gitti şu an. Dön buradan. Dur. Onaylıyorum. Onaylıyorum. Ne diyor? iki dakika içinde yüz elli coin topla.
Bu aslında bir Bitcoin reklamıymış değil mi? Şu anda size bir Bitcoin reklamı yapıyormuşum. Bunlar aslında şeymiş. Token'mış falan böyle. Allah dur. Token mokum Barış. Hmm, nereden biliyorsun bunları? Hiç oynamam da ama. Şunları bir toplayalım bakalım yapabilecek miyiz? Arkadaşlar görev var, çok heyecanlıyım. Görev yapıyoruz. elli tane hop. elli yedi, altmış dört, yetmiş bir, yetmiş sekiz. Ben böyle gidersem alırım ya. Hayır. Hayır. Şunları da al. yüz iki. Bir dakikamız var. Dur. Süper. Şöyle. Çapraz. Tamam. Ne kaldı hocam? Hadi. Yap yaptık yaptık ya. Bir dakika var ya. Tamam. Tamam. Bir de oraya göndermezse diyecektim. Göndermedi. Tamamdır. Biz harika bir adamız man. Kendime gurur duydum şu anda. Continue.